Bugün sizlerle birlikte Google'da spinner yazınca ne çıkıyor bakıyorduk. Tam YouTube'dan gördük. Spinner yazınca böyle şeyler çıkıyor. Şöyle e, number yani bu var. Buna sahip olabiliyoruz. Bir de şey var. Fit diyor, böyle şey var. İsmini unuttum. Neydi boşluğun ismi?
Çarkıfelek.
Ha işte çark. Şunun altın şöyle dur. Şöyle altında şöyle bir buton var. Ona tıklayınca araçlar ve oyun oyun ve oyuncaklar diyor. Onlar var. Benim en sevdiğim Pac-Man. Şöyle giriyor. Çok sesli oldu ya. <laughs> Yedim birisini. Gel lan buraya. Ya. Lan o mu beni yedi? Kaç kaç kaç. Ya. Go Google. Google. Yemlerin hepsini yiyeceğim. Gel lan buraya. <laughs> Ucu ucuna. Ya. Pembeli yedi. Google, Google, Google. La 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 la. Google. Ben nasıl öldüm ya arkadaşlar? Ay basıldı bil beni ardından bu var. Sonra lan yani yemek sana şöyle şunlar çıkıyor. Her şey de güzel. Bunlar da güzel de isterseniz bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.